Yönetim Kurulu üyemiz Murat KOTRA Başkanım, Sayın İlçe Başkanlarım, Milliyetçi Hareket Partisi'nin her kademesinde görev yapan yönetim kurulu üyelerimiz, Kadın Kolları Başkanımız ve yönetim kurulu üyelerimiz, Türk Eğitim Sen, Türk Büro Sen Şube Başkan ve yöneticilerimiz, başımızın tacı hanımefendiler, beyefendiler, değerli iş insanlarımız, gözümüz, kulağımız, sesimiz, dilimiz, değerli basın mensupları, sivil toplum kuruluşlarımızın başkan ve yöneticileri. Milliyetçi Hareket Partisi Alaplı İlçe Başkanımızın ve yönetim kurulunun düzenlemiş olduğu bu güzel kahvaltıya katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum ve aynı zamanda 40 yıldır mensubu bulunduğum Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ve şanlı bayrağımızı dünya çapında temsil eden değerli pehlivan kardeşlerimi de selamlıyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Çok kıymetli il başkanı, ilçe başkanımız, Alaplı ilçe başkanımız, Alaplı Ülkü Ocakları Başkanımız, Şişli İlçe Başkanımız, Muhtarlar Derneği Başkanımız, sendika başkanlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, Ziraat Odası Başkanımız buradaydı. Unuttuğum varsa hakkını helal etsin. Öncelikle burada sizlerle beraber olmaktan çok büyük bir mutluluk duyuyorum. Katıldığınız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bilindiği üzere Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'nin, Genel Başkanımızın vermiş olduğu bir kararla, bizlere iletmiş olduğu bir talimatla biz Merkez Yönetim Kurulu üyeleri sorumlu olduğumuz bütün illerde ziyaretlerimizi yapıyoruz. Bugün de buraya geliş amacım öncelikle geleneksel olarak her yıl düzenlenen Alaplı Yağlı Güreşleri. Ama buraya gelmişken siz değerli dava arkadaşlarımızla, Alaplı'nın sevilen simalarıyla birlikte olmaktan tekrar mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Hazır buraya gelmişken de cep telefonuma bazı notlar aldım. Kusura bakmayın, arada sırada oraya bakacağım. 9 bölgede bölge toplantılarımız var. Yarın İstanbul'da 9 ilin katıldığı Düzce, Sakarya, İzmit, İstanbul, Tekirdağ, Kırklareli, Edirne gibi 9 tane ilimizin, Düzce gibi ilimizin katıldığı bir bölge toplantı, bölge istişare toplantımız var. Yarın da Allah nasip ederse orada olacağım. Ayın 3'ünde de Batı Karadeniz bölgesinin ve İçAnadolu bölgesini oluşturan illerin birlikte katılacağı son toplantımız da ayın 3'ünde Ankara'da yapılacak. Zonguldak teşkilatlarımız olarak da İl Başkanlığımız ve Yönetim Kurulu, İlçe başkanlıklarımız, 8 ilçe başkanlığımız ve yönetim kurulu, kadın kolları hep birlikte Ankara'da olacağız. Ankara'da toplantıya katılacağız. Bunu iletmek istiyorum. Onun haricinde Sayın Başkanıma bu güzide toplantıyı düzenlediği için çok teşekkür ediyorum. Alaplı'dan çok memnunuz. Alaplı'nın gidişatından çok memnunuz. Alaplı'yı çok seviyoruz. Yapmış olduğu üyelikler Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'ne geliyor. O açıdan Sayın İlçe Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Kendisine destek olan Ülkü Ocakları Başkanımıza, kadın kollarımıza, bütün dava arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, Milliyetçi Hareket Partisi'nde en büyük isteklerimizden birisi de siz değerli dava arkadaşlarımızdan teşkilat içinde dargınlık, küskünlük olmaz. Biz ülküdaşlık hukukuna önem veren bir hareketiz. Hareketimizin içinde, partimizin içinde, davamızın içinde dargınlık ve küskünlük istemiyoruz. Dargınların barıştırılmasını, küskünlerin teşkilatımıza kazandırılmasından yanayız. Çünkü birlikte güçlü oluruz. Ayrılıkta azap vardır. Buna müsaade etmeyeceğiz. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi olarak da buna çok önem veriyoruz. Üye kayıtlarımız, Zonguldak'taki 8 ilçe başkanlığımızdaki üye kayıtlarımız çok hızlı bir şekilde devam etmeli. Şu anda ben Alaplı Merkez İlçe, şimdi Çaycuma başladı çok hızlı bir şekilde üyelikler yapmaya. Sayın İl Başkanımız da devamlı takip ediyor. Diğer ilçelerimizden de aynı hızla üye kayıtlarını devam ettirmeyi istiyoruz. Çünkü ne kadar fazla üyeniz varsa o kadar çok söz hakkınız var. O yüzden bunlara çok dikkat edelim. Üye kayıtlarına şey yapalım. Cumhur İttifakı'nın ruhuna aykırı sosyal medyalarımızda paylaşımda bulunmamanızı özellikle sizlerden rica ediyorum. Bizler görevliyiz. Bizler yöneticiyiz ve bir kurumsal kimliğimiz var. Bizim söylediğimiz her bir söz ilçe başkanımızı bağlar. İlçe başkanlığımızı bağlar, il başkanlığımızı bağlar, genel merkezimizi bağlar, genel başkanımızı bağlar. O yüzden biz Milliyetçi Hareket Partililer özellikle şu sosyal medyalarımızı çok dikkat etmeliyiz. Sosyal medyalarımızda aktif bir şekilde teşkilatlarımızın çalışmalarını duyurmalıyız. Twitter, Facebook'tan biri teşkilat faaliyetlerimizi muhakkak kendi sosyal medyalarımızda paylaşalım. Genel Başkanımızın sosyal medyadan, Twitter hesabından yapmış olduğu paylaşımların yayılması açısından onları paylaşmamızda çok büyük ehemmiyet var. Bakın hep teşkilatının yapmış olduğu bir örnek olarak vermek isterim ama Bundan 10 yıl önce İzmir'de şu andaki iktidar partisi AK Parti'nin İzmir İl Başkanlığı bir kampanya başlatmıştı. Normalde 10 puan daha fazla aldılar. Yerlerinde il başkanlarımıza sorsalar bunu nasıl paylaştınız, başardınız diye. Tabii ilk başta genel başkanımızı iyi anlayıp ve vatandaşa iyi anlatmak. Ama onun dışında sosyal medyalarımızdan da gelmesini isterim. Onun dışında biz biliyorsunuz bir yıl önce ilçe kongreleri yaptık. Ben de ilçe kongrelerinde divan başkanlığı yaptım. 6 ilçemizde, Alaplı'da bunu aldık. İl başkanlığımız